Ülkede Bugün kanalının çok kıymetli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Bankalar teker teker batmaya başladı. A B D Başkanı Biden, Silikon Vadisi Bankası ve Signature Bank'ın iflası gibi durumlarla yeniden karşılaşmamak için daha büyük bankaların denetimini ve düzenlemesini güçlendirme çabalarını sürdüreceklerini açıkladı. Biden, bankacılık sistemine güveni artırmaya yönelik aksiyonlara ilişkin açıklama yaptı. Talimatıyla hafta sonu boyunca Silikon Vadisi Bankası ve Signature Bank'taki sorunların çözümü için gayretle çalışıldığını belirten Biden, Amerikalı işçileri ve küçük küçük işletmeleri koruyan ve finansal sistemi güvende tutan hızlı bir çözüme ulaşılmasından duyduğu memnuniyeti ifade etti. Biden, çözümün aynı zamanda vergi mükelleflerinin paralarının riske atılmamasını da sağladığını vurgulayarak Amerikan halkı ve işletmelerinin ihtiyaç duyduklarında banka mevduatlarına ulaşabileceklerine dikkati çekti. Tekrar benzer sorunlarla karşılaşmamak için yapılacaklara işaret eden Biden, bu karmaşanın müsebbiplerini tamamen sorumlu tutmaya ve bir daha bu duruma düşmemek için daha büyük bankaların denetimini ve düzenlenmesini güçlendirmeye yönelik çabalarımızı sürdürmeye kararlıyım. Yarın sabah tarihi ekonomik toparlanmamızı korumak için esnek bir bankacılık sistemini nasıl devam ettireceğimize dair açıklamalar yapacağım ifadelerini kullandı. A B D Hazine Bakanlığı, A B D Merkez Bankası F E D ve A B D Federal Mevduat Sigorta Kurumu S V B'nin iflasının ardından mevduatların korunmasına ilişkin alınan kararları açıklamış ve S V B müşterilerinin mevduatlarına pazartesiden itibaren erişebileceklerini bildirmişti. New York merkezli Signature Bank'ın da tüm mudilerinin bütün hale getirileceği belirtilmiş, S V B kararında olduğu gibi vergi mükelleflerinin bu bankayla ilgili hiçbir zararı karşılamayacağı açıklanmıştı. F E D de bankaların tüm mevduat sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılayabilmelerine yardımcı olmak için uygun mevduat kurumlarına ek finansman sağlayacağını duyurmuştu.